Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kar Kulübü görevlerindeyiz. Bu sefer butonumuzla tıkladığımızda üçünü birden yakan, bir daha tıkladığımızda hepsini kapatan bir uygulama yapacağız. Yani kalıcı buton da diyebiliriz. Bir proje açtık. Kütüphanemizi belirttik. Yeniden her zaman anlattığımız gibi fonksiyonlarımızı yazdık, ayarlamaları yaptık. Buraları zaten anlattık. Her zaman, her videoda. Buralar hep aynı. Yine o arc yüzünden oluşan temassızlığı azar olması için, arc'ı azaltmak için bir zaman fonksiyonu belirledik yine. Sonra main fonksiyonu içinde yaptığımız yukarıdaki ayarlamaları çağırdık. Koşul bir fonksiyonun içinde buton state, yani buton durumumuzun GPIO'da okuduğumuz, o pinde okuduğumuz data bit read input data bit'e komutuyla okuyoruz. Bunu buton state parametresine eşitledik. Buton state'imizde yukarıda 0 eşitliyoruz. Bir genel bir parametre olarak tanıtıyoruz. Bir de flag olarak tanıtacağız. Bu flag'ın sebebi de mesela butona bastık, 1 oldu. Flag işte 1 diyelim. Sonra bir daha bastığımızda flag'ı 0 atalım. Yani sürekli değişecek bir şey olacağı için flag demiştik. Yani bir oraya bir oraya gider gibi düşünün. Sonra eğer fonksiyonlarımızı alıyoruz. Burada bir sürü süslü parantez var. Bunları dikkat edelim. Ona göre yazalım. İlk if'imiz içinde buton state, yani buton state durumumuz birken, yani pinimize basmışken gerçekleşecek bu durumlar. If flag'ımız eğer buton state 1 ise flag'ımız eşittir 0 0. Yukarıda zaten 0 0 demiştik. Eğer 0 0 ise flag'ımızı 1 yap. Sonra 1 yaptıktan sonra git butona bastığımız için 1 olduğu için git ışıkları yak. Bütün ledleri yaktık böyle set bits komutuyla, GPIO set bits. Gördüğünüz gibi B portundaki pin 0, pin 1, pin 2'leri çalıştırıp ledleri yak. Eğer sonra flag'ımız 1'di. Burada flag'ımız 0 diye buton state'imiz 1 iken flag'ımız ilk önce 0'dı. 0 0 iken sonra flag'ımızı 1 yaptık. Burada flag'ımızı 1 yapınca else'imize geldi. Burada if flag 0 iken else o durumunda flag 1 olması gerekiyor. Burada flag 1 yapınca geldi buraya girdi. Buraya flag 1 yapınca baktık flag 0 oldu. Gördüğünüz gibi flag 0. Yani yeniden buraya dönecek. Yani sürekli bu içinde dönecek bir ikisi arasında dönecek bir fonksiyon program gibi bir şey oldu. Flag 0 yap. Sonra buton konumu 0 olduğu için ne yapıyorsun? Reset bits ile bütün ledlerimizi söndürüyoruz. Şimdi flag ilk önce buton state'imiz 1 iken, hani flag 0 iken bastık ya. Bu işlemi gerçekleştirince flag'ı 1 yapıyor. Evet, hemen buraya girmiyor. Bunu yaptıktan sonra şurada bir tane arc oluşmaması için bir tane delay fonksiyonumuz var. 7 milyon 200 binlik yapmışız. Delay fonksiyonumuz var. Arc oluşmasın, yani bir kez bastığımızda bir kez çalışsın gibi. Sürekli bastığımızda çalışmasın gibi.
Sonra buraya yapıp buraya yapıyor. Sonra buradan çıkıyor. Sonra yeniden flag 0 olunca yeniden buraya başlıyor. Geliyor, flag'ı 0 yaparken 0 1 olduğunda geliyor, bu taraf yapıyor. Sonra flag'ı 0 yapıyor. Yine buraya geliyor. Sonra bir daha dönüyor. Böyle çalışma metodu var. Bunu build diyelim. Zaten build demiştim. Denedim zaten. Hemen cihazımızı takalım. Target'ımızdan program, kalıcı buton dersimizden, gördüğünüz gibi kalıcı buton dersimizden objects, kalıcı buton, permanent butondan seçelim. Start diyelim. Zaten donanımını sürekli söylemiştik. Geçen derste de anlatmıştık. Yine aynı bağlantılar. Bastığımızda sönüyor. Bastığımızda çalışıyor. Bu kadar. Teşekkürler.